Evet, ceviz bahçesinde kışa hazırlık çalışmaları yapılıyor. Damlamalar toplandı şu anda. Damlamaları topladı. Sürümleri yapıyor, ara sürümlerini. Evet, New Holland'ı da şaha kaldırıyor bu arada tabii. Küheylan gibi. Bahçe yaklaşık on üç yıllık bir bahçe arkadaşlar. Belki de on dört yıllık bir bahçe. Ağaçların daha önce bir çekimini, paylaşımını yapmıştık bunun. Görüyorsunuz ağaçların gövde kalınlıklarını. Evet. Ağaçlar cinsine doğru çıkmaması sebebiyle kesildi ve aşı yapıldı. İşte bu tutan sürgünler büyütülecek. Alttaki yaban dallar kesilecek. Dip sürgünleri. Evet, bütün aşılar tutmadı arkadaşlar. Tutmayan aşılar da var. İşte bu onlara örnek. Yer altından damlama boruları çekilmiş. Ana borular burada. Buradan geçiyor. Buradan hatlara yatay hatlar çekiliyor, damlama hatları. Ve tam otomatik bir şekilde suluyor arkadaş bahçeyi. Güzel teşkilatı var fakat işte bu bahçe on üç yıllık, on dört yıllık bir emeğin kaybının bir timsali. Bunun gibi nice bahçe var memleketimizde. Bunlar hep işte fidancıların üç kağıtlarından geliyor. Bunların sıkı bir denetime tabi tutulmaları lazım. Çok sağlam yaptırımlar yapılması lazım. Ne yazık ki ne bahçeci bu işin peşine düşebiliyor, ne de devletin bu konuda bir ciddi bir yaptırım var, somut yaptırım var. Belgelemesi de çok zor işler bunlar.
Bu yanlış bu şekilde sürmeye devam edecek arkadaşlar. Devam edip gidecek. En doğrusu bunları henüz üretirken devletin denetlemesi. Böyle ekildikten sonra denetlemek çok bir işe yaramıyor. Kayıplar devam ediyor. Bu bahçe beş yüz ağaca yakın e, ceviz ağacı vardı içerisinde. Bugün çok büyük sermayeler, getirilere sahip olması gerekiyordu. beşinci altıncı yılından sonra, yani tam toplamda belki de sekiz yıllık bir emek kayıp. on üç yıl kayıp da sekiz yıllık gelir kayıp. on üç on dört yılı kayıp bir kere ama gelir olarak da sekiz yıldır ciddi gelir getiren bir bahçe olacaktı bu bahçe. En verimli çağlarını yaşıyor olacaktı ama işte ne yazık ki aşıyla sıfırdan başlayacak. İşte tutan aşılar bunlar. Evet. Bahçe iki defa aşılandı. Bir geçen e, baharda aşılandı. Onlar tutmadı. İkinci defa bu yıl tekrardan bir sürgün daha, e, pardon dipten bir daha kesildi. Tekrardan bir aşı daha yapıldı. Aşıcının da büyük bir hatası var bu işte. Onun mazereti bölgesel farklılıklar diyor. Kendisi Karadeniz bölgesinde çalıştığı için Karadeniz bölgesine göre yaptık diyor artık. Nasıl oldu bilmiyorum ama ikinci yılında tutma oranları çok daha yüksek. Fire biraz daha az gibi yani. Bakın bunlar da tutmuş. Evet ama tutmayanları da var tabii. Tutanlar çoğunlukta.